Başak Cengiz'in bugün bayramı. Hakim kadınlara umut olan haberi verdi. Davamız sonuçlandı. Ben inanıyorum ki asılma idam kararı olsaydı Türkiye'mizde onu bile verecektiler. Ellerinde en ağır ceza neyse zalime onu verdiler. O yüzden hakimime, savcıma, avukatlarımın her birine, ayrıca burada toplanan kameramanlardan tutun da yanımda olan her partideki insanlara binlerce teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Kadınların yakasından zalimler düşün artık. Zalimlere fırsat vermeyeceğiz. Biz gücümüzü birleştirdiğimiz zaman böyle zalimler kendi nefislerine yenik düşüp bayanlara zarar vermeyecek. Biz bu karardayız. Verilen karardan ne olursa olsun Başak geri gelmeyecek. Ama şu mübarek Ramazan gününde orucumu Başak'ın bayramıyla açacağım. Hakimin ağzından çıkan odaklandım. İnan çok acı ama kadınlara umut oldu. Umut kararını verdi hakim. Haklının yanında durdu. Hepinize teşekkür ediyorum.
Eşimin de söylediği gibi adalet tecelli etti. En ağır cezayı aldı. Biz de bundan memnunuz. İnşallah bir daha böyle kadın cinayetleri yaşanmaz. İnsanlar da üzülmez. Herkese teşekkür ediyorum. Başta avukatlarımız olmaz. Bütün Ankara'dan gelenler var. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Sanık ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve toplamda ayrıca bunun dışında 5 yıl ceza aldı. Adaletin tecelli ettiğini düşünüyoruz. Canavarca hisle ve eziyet çektirerek kasten öldürme suçundan cezalandırıldı. Elbette sanık müdafileri istinaf edecektir ancak biz de takipçisi olacağız.
Değerli basın mensupları, bugün karar günüydü. İstanbul Anadolu 4. Ağır Ceza Mahkemesi son derece adilane bir yargılama yürüterek bugün ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Aslında çok da gerek olmamasına rağmen önce Gözlem İhtisas Dairesi'nden, ardından 4. İhtisas Kurulu'ndan rapor almasına rağmen, herhangi bir çelişki olmamasına rağmen sanık müdafilerinin taleplerini kabul ederek Adli Tıp Üst Kurulu'na gönderdi. Ve Adli Tıp Üst Kurulu, yani bu ülkenin en büyük kurumlarından birisi, sanığın cezai ehliyetinin tam olduğuna karar verdi. Ve mahkeme bugün Adli Tıp Üst Kurumu'nun kararına göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Açıkçası yargılamanın kısa süre içerisinde sonuçlanması ve böylesine adil bir karar vermesi, üstelik suçun işleniş şekline göre Türk Ceza Kanunu'nun 62. maddesinin uygulanmaması Bizce son derece yerindeydi. Annesinin söylediği üzere Başak geri gelmeyecek, ancak toplum için verilen bir, işlenen bir suç, toplumun bir ferdi için işlenen bir suç cezasız kalmayacak.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Keşir Başkanımızın da talimatlarıyla duruşmayı bugüne kadar takip ettik. Adalet yerini buldu. Ağırlaştırılmış müebbet kararı verildi. Evet, annemiz babamız burada, Başak kardeşimiz geri gelmeyecek ama bundan sonra toplumun huzuru için inşallah emsal bir karar teşkil edecek. Devletimiz her zaman kadınlarımızın yanındadır. Teşekkür ediyorum.
Sayın basın mensupları, 9 Kasım 2021 günü İstanbul Ataşehir'de sokakta yürürken hiç tanımadığı Can Göktuğ Boz tarafından kılıçla canice öldürülen Başak Cengiz davasının 3. duruşması bugün gerçekleştirildi. Sizlerin de bildiği gibi vahşice işlenen cinayetin ardından yakalanan sanık hakkında canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme, silahlı tehdit, bıçak ve diğer aletli izinsiz olarak satma, satın alma, taşıma veya bulundurma suçlarından dava açılmıştı. Kadem olarak takipçisi olduğumuz davanın bir önceki duruşmasında mahkeme sanık hakkında adli tıptan gelen akli dengesi ve cezai ehliyeti yerindedir raporu ile özel bir sağlık kuruluşundan alınan bipolar duygulanım bozukluğu tanısını içeren tıbbi görüş evrakı arasındaki çelişki nedeniyle raporları Adli Tıp Üst Kurulu'na göndermişti. Bugünkü duruşmada Adli Tıp Üst Kurulu'ndan gelen nihai rapor davanın seyrini belirlemesi ve kararın çıkması beklenmekteydi. O rapor bugün geldi ve raporda sanığın cezai ehliyetinin tam olduğu, cezai ehliyeti ortadan kaldıracak herhangi bir akıl hastalığı ve zeka geriliğinin bulunmadığı tespit edildi. Mahkeme heyeti de Adli Tıp Kurulu'nun üst kurulunun gelen raporunu göz önünde bulundurarak sanığı takdiri indirim sebepleri uygulanmaksızın ağırlaştırıcı müebbet hapis cezasına mahkum etti. Verilen karar kızımız Başak Cengiz'i geri getirmeyecek. Ancak adaletin tecellisi özellikle maktulün ailesi ve kamuoyu vicdanını için bir nebze teskin edici olmuştur. Bizler toplumun her kesiminde işlenen bu ve benzeri cinayetlere karşı güçlü bir sesin yükselmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve her kadının güven içinde yaşadığı bir dünya için mücadele etmeye devam ediyoruz, edeceğiz. Böylesi vahim olayların bir daha yaşanmaması temennisiyle kadına yönelik şiddet faaliyetlerine sanıkların hak ettikleri cezanın en hızlı, adil ve isabetli şekilde verilmesi için mücadelemizi kadem olarak sürdüreceğiz. Tüm şiddet mağduru kadınlarımızın huzur ve teselli bulması dileğiyle kamuoyuna saygıyla duyurulur. Teşekkür ederim.